Bugün Aslan burçları için enerjik bir gün olabilir, yaratıcılığınızın zirveye çıkmasıyla birlikte sanatsal projelerinizde ilerleme kaydedebilir ve kendinizi ifade etmekte daha cesur hissedebilirsiniz. Sosyal hayatınızda aktif arkadaşlarınızla yapacağınız sohbetler ilham verici fikirlerin ortaya çıkmasına neden olabilir. İş yaşamında ise liderlik vasıflarınızı sergilemek için fırsatlar karşınıza çıkacak. Otomatik olarak insanların dikkatini çekeceğiniz. Bu süreçte projelerinizi daha iyi bir hale getirmek için yenilikçi stratejiler geliştirebilirsiniz. Aşk hayatında ise partnerinizle aranızdaki iletişimi güçlendirecek keyifli anlar yaşanabilir. Duygularınızı açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Bu ilişkinizi derinleştirecek bir adım olacaktır. Akşam saatlerinde ise kendinize zaman ayırmaya ve keyifli aktiviteler yapmaya özen gösterin. Unutmayın. Enerji dolu bir gün geçirdikten sonra dinlenmek ve rahatlamak da bir o kadar önemli.